Bu bölümü bitiren ne iş yapar? Şimdi arkadaşlar bazen yaşıyorum, görüyorum, tecrübeyle sabit. Bazen öğrenci bir bölümü istiyor ama o bölümü bitirenlerin tam anlamıyla ne iş yaptığını bilmiyor. O yüzden ne iş yaptığını bilirse onu tercih etmekteki amacı daha kolay gerçekleşir. Bu anlamda mesela Rümeysa'nın dediği şey, şimdi Rümeysa Sağlık Meslek Lisesi'ni bitirmiş, hemşirelik bölümünü bitirmiş, farklı bir olay. Ama gidiyor hemşireliği yaşıyor. Sonra diyor ki bu bana göre değil. Şimdi bu gibi durumlarda olan nice öğrencilerimiz var. Bazen geri dönüş olmuyor. Ondan sonra ne yapıyor? Rümeysa üzerinden gidiyorum. Rümeysa diyor ki bu meslek bana göre değil. O zaman farklı arayışlara giriyor. Bu anlamda aslında çok önemli bir tecrübe. Bu anlamda Rümeysa'nın dediği. O yüzden ben de şu soruyu sorma ihtiyacı hissettim. Bu bölümü bitiren ne iş yapar? Evet Rümeysa, senden başlayalım.
Hocam dediğiniz gibi sevdiğin mesleği yapmak çok önemli. Bundan sonra tüm hayatın boyunca sabahları kalkıp gideceğin iş çok önemli. Bu işi sevmek gerekiyor bu yüzden. Bizim işimizde de durum şöyle ilerliyor. Atandığımız yerde, göreve başladığımız yerde genelde sosyal hizmet uzmanı ya da sosyal çalışmacı unvanıyla çalışıyoruz. Bizim işimiz şudur: İnsan refahını yükseltmek, insanların gelişim seviyelerini ilerletmek ve hayat gayelerinin farkına varmalarını sağlamaktır genel olarak amacımız. Biz çeşitli insanlarla karşılaşıyoruz çalıştığımız yerlerde. Bunlara dezavantajlı gruplar diyoruz. Bunlar zor durumdaki insanlar oluyor genelde ve biz yardım eden grup oluyoruz. Bunlar örneğin göçmen gruplar olabiliyor, mülteci gruplar olabiliyor, şiddet mağduru kadınlar, istismar ve ihmal mağduru çocuklar olabiliyor. Biz bu durumda çocuğun bize güven duymasını ya da istismar mağduru ya zor durumdaki kişinin bize güven duymasını sağlıyoruz. Yaşadığı olayı bize anlatmasını sağlıyoruz. Biz de bunları sonradan raporlaştırıyoruz. Yaptığımız bu raporlar çocuk hakkında ya da rapor hazırladığımız kişi hakkında onun hayatını nasıl daha ileriye götürebiliriz, nasıl daha iyi yönlere çekebiliriz? Bunu sağlamak bizim mesleğimizin ana görevi. Çeşitli kurumlarda çalışıyoruz dediğimiz gibi kurumlarda böyle insanlarla karşılaşıyoruz. Bunun dışında sosyal hizmet mesleği refah yükseltmek, politikalara etki etmek anlamında bir misyon üstlenir. Vaka yöneticiliği yaparız, rehberlik yaparız, çeşitli kurumlara, çeşitli kaynaklara insanları yönlendiririz. Kaynaklarının farkında olmasını sağlarız. Örneğin bu kaynak kelimesi bize çok önemlidir. Kaynak kimi zaman kişinin ailesi olabilir, kimi zaman işi, hobileri, farkında bile olmadığı yetileri olabilir. Biz bunları kişiye fark ettiririz. Kendinin farkında olmasını sağlarız. Bu şekilde hayatın devam etmesini sağlarız. Bizim mesleğimiz genel olarak böyle ilerler.
Evet. Sen ne dersin Yunus Emre bu konuyla ilgili?
Rümeysa çok güzel tanımlamasını yaptı zaten hani bizim mesleğimizin ve hangi alanlarda çalışabildiğimizden kısaca bahsetti. Ek olarak da hani bizim mesleğimiz bireylerin hani kendilerini gerçekleştirme anlamında problem çözme becerilerini kazandırarak hani topluma kazandırılmasını hedeflemektedir. Aynı zamanda da önceki sorularda söylediğimiz gibi çalışabildiğimiz bazı kurumlar var. Hani staj yapabildiğimiz kurumlarda çalışabiliyoruz aynı zamanda. Ek olarak da hani Devlet Planlama Teşkilatı, Aile Araştırma Kurumu gibi kurumlarda da çalışma fırsatımız oluyor.
Evet, bu önemli. Yani anladığım kadarıyla siz kişinin hayat standardını belli bir noktaya çıkarma, kendi ayaklarının üstünde durabilme, kendi hayatını idame ettirebilme vasıflarını tekrar ona kazandırmaya çalışıyorsunuz. Sonra onun da toplumun bir parçası olduğunu, bu toplumun ona ihtiyacı olduğunu hissettiriyorsunuz ve onun hayata bağlanmasına vesile oluyorsunuz. Bence bu çok önemli bir görev.
Evet hocam, aynı dediğiniz gibi kişiyi topluma nasıl kazandırabilirim? Bizim ana amacımız budur aslında. Kişinin biricikliğini sağlayarak onun ayakta kalmasını, topluma yararlı bir birey olmasının yollarını ararız. Bu kimi zaman bir çocuk olur, kimi zaman bir yaşlı olur, kimi zaman bir mülteci olur. Nasıl daha iyi hayatta kalır? Eğitim ihtiyacı mı var? Rehberlik ihtiyacı mı var? Danışma ihtiyacı mı var? Önce bunu belirleriz. Sonra kişiye aslında senin böyle bir ihtiyacın var diye bunu öğretiriz. Yani kişinin ihtiyacı olduğunun farkına varmasını sağlarız. Bu şekilde ilerleriz hocam.
Evet, farkındalık oluşturup yoluna devam etmesini sağlarsınız. Tabii o yola devam ederken biz de senin her zaman yanındayız anlamındaki mesaj da veriliyor. Devlet olarak veya kişi olarak, toplum olarak, grup olarak. Bu çok önemli bir kazanım diye düşünüyorum. Çok güzel. Şimdi her şey yerine oturmaya başladı. Yani sosyal hizmetler bölümünü bitiren hangi amaçla geliyor? Çok ulvi bir göreviniz var. Çok güzel bir misyonunuz var. Bu misyonla beraber vizyon da var. Çünkü toplumun geleceği de söz konusu burada. Çok güzel, çok yerine oturdu. Şimdi şunu sorayım. Çalışma alanları neler? Yunus Emre, özellikle sana soruyorum. Niye özellikle sana soruyorum? O anlamda Rümeysa yanlış anlamasın. Biraz sivil toplumlarla ilgin olduğu için orayla bağdaştırman daha kolay olacak anlamında. Evet, çalışma alanları neler? Önce senden başlayalım. Buyur.
Şu şekilde hocam, dediğiniz gibi ilk olarak sivil toplum kuruluşlarını bu noktada söyleyebiliriz. Aynı zamanda da Kızılay Genel Müdürlüğü, Yeşilay Danışmanlık Merkezi sonrasında çeşitli sivil toplum kuruluşlarında hani mesleğimizin de bünyesinde yer alan sivil toplum kuruluşlarında çalışma imkanımız oluyor. Bununla birlikte Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'na bağlı birimlerde, sonrasında Gençlik Spor Bakanlığı'nda, sonra hani çeşitli bakanlıklarda da çalışabiliyoruz. Aynı zamanda da sosyal hizmetin alanlarından bahsedersek de okul sosyal hizmeti gibi alanlarda da biz hani çalışmalarımızı yürütebiliyoruz. Tabii hani konuşmalarımızın öncesinde söyledik. Ülkemiz bünyesinde sosyal hizmet bölümü biraz genç kalıyor. Hani bu noktada çok yakın bir geçmişi var aslında. Bu noktada da hani bazı uygulamalarımız hani okul sosyal hizmeti gibi noktalarda hala pilot uygulamaları mevcut.
Onun için de yakın gelecekte zaten okul sosyal hizmeti anlamında da sosyal çalışmacıları okullarda görebiliriz.
Evet, sen ne dersin Rümeysa?
Yunus'un söylediklerine ek şunları söyleyebilirim hocam. Bazı dezavantajlı grupların özelleşmiş alanları vardır. Bu alanları herkes çok bilmez. Çimler gibi alanlar vardır. Çocuk izlem merkezleri. Onun dışında kadın sığınma evleri vardır. Adliyelerde adli destek ve mağdur hizmetleri bölümü vardır. Çeşitli velayet davalarında suça sürüklenen çocuklar, istismar mağduru çocuklarla ilk görüşmeleri, onları sarsmadan ana görüşmeleri genelde biz yaparız. Ama TEM'lerde çalışabiliriz. AFAD'da dahi çalıştığımız olur genelde. Yunus'un dediği gibi okul sosyal hizmeti ülkemizde yaygınlaşacak inşallah.
İnşallah.
Oluşmaya başlayacak. Bu alanda da çalışabiliriz. Ailelerle çalışmalarımız mevcut. Çeşitli aile masalarında eğer bize ihtiyaç varsa daha çok çağrıldığımız ekipler oluyor. Bu şekilde çalışıyoruz.
Evet. Şimdi ortalama maaş durumu nedir devlette ve özel sektörde? Ama bu arada bilginiz vardır mutlaka. Devlette alım ne kadar? Önce ona cevap verirsek devlette alım nasıl oluyor? Hangi bakanlıklara ne kadar alınıyor aşağı yukarı da olsa bir bilgi verirseniz ondan sonra maaş durumuna geçelim. Evet Rümeysa, senden başlayalım.
Hocam ben alım durumu hakkında çok bir fikrim yok açıkçası. Hani KPSS ile atanmayı düşünmediğim için. Ama maaş konusunda bir fikrim var. Maaş konusu şöyle, kamuda eğer devlete atanmış bir sosyal çalışmacıysan 5500 TL ile 6000 TL arasında maaş alıyorsun. Bu genelde ek göstergeler vesaire böyle durumlarla yani bu maaşın artabiliyor. Özel sektörde ise durum şöyle. Özel sektörde genelde emek sömürüsü oluyor diyebiliriz. Atanmadan önceki son adım olarak görülüyor genelde bizim açımızdan özel kurumlar. Bu kurumlar için de şöyle söyleyebilirim. Asgari ücret oluyor. Onun dışında şunu da eklemek isterim. Bizim ülkemizde çok yaygın değil ama sosyal hizmet açısından da girişimcilik mevcut. Bize konferansa gelen hocalarımızın bir anaokulu sahibi hocalarımız, onun dışında huzur evi sahibi hocalarımız da var. Biz de bunları yapabiliriz. Neden yapamayalım? Devlet destekleriyle bir huzur evi açmak bizim de olanağımız olabilir. Biz de yapabiliriz bunları. Ben gelecekte artmasını isterim açıkçası. Yani farklı bir gelir kaynağı olarak bir yere atanmak ya da birinin altında çalışmaktansa kendimize ait yeni bir kurum açmanın güzel olabileceğini düşünüyorum.
Evet, sen ne dersin Yunus Emre?
Şu şekilde hocam, aslında konuya çok güzel açıklık getirdi Rümeysa. Ben de KPSS alımları ile ilgili bir tık bahsedebilirim. Bu noktada da direkt olarak öyle 5000 10.000 olarak alımlarımız yok bu süreçte. Küçük küçük alımlarımız oluyor. Çok yakın bir zamanda hani bir açıklanmıştı, yaklaşık 1500 kadar sosyal çalışmacının istihdam edileceği noktasında. Tabii bu sadece Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'nın açıkladığı alımlar oluyor. Sonrasında göç idarelerinin açıkladığı alımlar oluyor. Sonrasında Gençlik Spor Bakanlığı'nın, Adalet Bakanlığı'nın açıkladığı alımlar oluyor.
Hı hı.
Çeşitli bakanlıklarda çalışabildiğimiz gibi tabii bu alımlarımız da farklı oluyor. Yani bu 1500 olabiliyor, 100 olabiliyor. Bazen hani mülakata giriyorsun.
Sonraki süreçte bakıyorsun hani 5 ay sonra açıklanıyor. Hani açıklanmadan örnek veriyorum Adalet Bakanlığı'na mülakata girdik. O mülakat sonucu açıklanmadan bir sonraki alım maalesef olmuyor. Onun için hani dönem dönem alımlar olduğu için de hani böyle küçük küçük alımlar oluyor KPSS sürecinde.
Evet. Tabii genç bir meslek olmasının getirdiği nitelikten dolayı, özellikten dolayı bu oluyor. Zaten az önce söylediğiniz asgari ücret hemen hemen tüm mesleklerde, mühendislik de dahil, tüm mesleklerde, öğretmenlik, tüm mesleklerde, yani önemli meslekler dışında söylüyorum, tam alanı geniş olan meslekler dışında. Hepsinde maalesef asgari ücret söz konusu. Tabii tecrübe olmayınca asgari ücret de bir yerde doğal gibi algılanıyor. Yani doğrudur demiyorum ama doğal gibi algılanabiliyor. Ama şunu sorayım, aklıma geldi. Siz ders olarak girişimcilik dersi aldınız mı? Var mı sizde okulda?
Yok hocam, girişimcilik dersi almadık ama sosyal hizmet kurumlarında yönetim dersi aldık. Bir sosyal çalışmacı olarak çalışabildiğimiz kurumları yönetmemiz konusunda ders aldık ama bir girişimcilik dersi almadık. Ama bunun bir eksiklik olduğunu burada tespit etmiş olduk.
Evet. Çünkü bunu daha önce bir psikolog olan öğrencimle bir röportaj yaptığımda o da, yani psikoloji de biliyorsunuz Türkiye'de genç bir meslek. O da onunla ilgili söylemişti. Yani zorlandığını, KPSS'ye girmenin daha akılcı, daha etkili olduğunu söylemişti. Ama girişimciliğin de çok önemli olduğunu söylemişti. Hatta ona da aynı soruyu sormuştum. Girişimcilik dersi aldınız mı diye. Hatta bir diyetisyen öğrencim vardı. Ona da sordum. Keşke girişimcilik dersi almış olsaydık. Tabii bizim gibi gelişmekte olan ülkelerde girişimcilik çok farklı. Hayata atılınca o girişimciliğin çok büyük zorluklar barındırdığını insan görünce bazen bu anlamda geri adım atabiliyor. Ama devlet de son zamanlarda buna gerçekten destek veriyor, hibe krediler veriyor. Yani herkes kendi işini yapmaya çalışsın diye. Bence burada biraz daha akıllıca olup girişimciliği devam ettirmekte fayda var diye düşünüyorum.